Tarım ve Orman Bakanlığı Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürlüğü tarafından yürütülen Su Kaynaklarının Balıklandırılması Projesi kapsamında iki bin yirmi beş yılı için tahsis edilen sazan yavruları suya bırakıldı. Etkinlik, Muğla'nın Ula ilçesindeki Akçadere Göleti'nde öğrenci gruplarının katılımıyla gerçekleştirildi. Balık salımının ardından su ürünlerinin korunmasına yönelik bilgilendirme yapıldı. Ayrıca Muğla İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'ne ait su ürünleri kontrol botu da tanıtılarak katılımcılara bilgilendirme sunuldu. Proje kapsamında yapılan bu çalışmayla iç su kaynaklarının balık popülasyonunun desteklenmesi, doğal dengenin korunması ve sürdürülebilir balıkçılığın teşvik edilmesi hedefleniyor.
Sevgili seyirciler, bugün Tarım ve Orman İl Müdürlüğü tarafından Ula Göleti'nde balık salımı yapıldı. Öncelikle harika bir etkinlikti. Yanımızda Muğla Tarım ve Orman İl Müdürümüz var. Evet Sayın Müdürüm, etkinlikten biraz bahseder misiniz?
Biz bu tür çalışmaları bakanlık olarak ve Muğla Tarım İl Müdürlüğü olarak esasen uzun yıllardan beri yapmaktayız. Yani özellikle iç sularımızdaki, iç göletlerde, göllerimize sürekli her yıl e, balık, yavru balık e, salımı yapıyoruz. Eğer iç sularımızdaki göl ve göletler ise oralara sazan, e, deniz kıyısındaki yerlere ise levrek ve çupra e, salımını her yıl mütemadiyen yapıyoruz. Özellikle iki bin on altı yılından itibaren e, e, balıkçılığın iç sulardaki yaygınlaştırması projesi kapsamında Akdeniz e, Araştırma e, Enstitümüz tarafından, e, Su Ürünleri Araştırma Enstitüsü tarafından Antalya'daki e, bizim ilimize ve aslında bütün Türkiye'deki birçok ile de sevk edilen balıkları e, sazan işte iç sularda e, yıllardan beri yapılmakta. Mesela bu sene buraya şu anda bu buradaki e, Ula Göleti'ne bıraktığımız balık sayısı yedi bin adet sazan yavrusu. Toplamda diğer yerlere de, yani Kozağaç Göleti'ne, ondan sonra Akköprü Göleti'ne ve benzeri diğer göletlerimizde toplamda bu yıl iki yüz beş bin adet e, yavru e, sazan balığını bıraktır, bıraktık. Buradaki amaç e, her yıl e, iç sulardaki göletlerimizi ve göllerimizi yavru balıklarla besleyerekten adedi popülasyonu artırmak, e, balıklarımızın çoğalmasını e, sağlamak amacıyla bu yapılmakta. E, rakamlara eğer dönecek olursak iki bin yirmi dört yılında toplamda e, bırakılan balık sayısı dört yüz on bin, iki bin yirmi üç yılında dört yüz yetmiş sekiz bin yavru balık iç sularımıza bırakılmıştır. Dolayısıyla e, bu yılda aslında yine aile yılı kapsamında e, Levrek ve sazanı, levrek ve çupurayı da toplam e, toplam bıraktığımız balık sayısı da on beş bin civarında bir balık bıraktık. E, amacımız e, hem e, balık popülasyonunu artırmak ve bu tarz e, çalışmaları yaparken de özellikle öğrencilerimizle birlikte e, yapıyoruz. Çevre, doğa, balık, e, üretim gibi e, konularda hem öğrencilerimize e, bu konular üzerinde bir eğitim, bir dikkat çekme, e, onlarla beraber keyifli vakit geçiriyoruz.
Onlar da keyifli vakit geçiriyorlar.
Evet, onların da duyarlılığını artırıyoruz. Hem de tabii ki e, kamuoyu da e, şunu bilmeli, e, yani bakanlığımız, devletimiz e, balık üretimini, popülasyonu artırmak için e, iç sulara bırakmış olduğu balıkları her yıl tekrar ederekten e, sürekliliğini, devamlılığını e, ve artışı sağlamakta. Bu da bu etkinliklerimizden bir tanesidir. E, bugün yapmış olduğumuz bu çalışmayla da e, bu yılki iki yüz bin, iki yüz beş bin adet yavru balığımızı e, Akdeniz e, Su Ürünleri Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nden orada yetiştiriliyor, oradan temin ediyoruz ve bunları da buraya getirip e, burada bırakıyoruz gördüğünüz gibi.
Evet müdürüm, peki sadece balık salınımı oluyor veya işte e, bahsettiğiniz türden mi sadece doğaya bırakıyoruz? E, diğer canlılara, suda yaşayan, örnek veriyorum kaplumbağalar gibi. Onlar için de bir çalışmalarımız oluyor mu?
Yani e, diğer yumuşakçalar olsun, kaplumbağalar olsun, e, diğerleriyle ilgili de koruma amaçlı eğer e, herhangi bir e, olumsuz durumu da gördüğümüz anda da bunların tedavisi olsun, e, bakımı olsun, e, bunlarla ilgili de elbette çalışmalarımız var, devam ediyor. E, sadece yani bizim burada amacımız balık salma, balık e, balık adedini çoğaltma değil, çevre duyarlılığıyla da hareket ediyoruz. E, denizlerdeki kirlilik, ondan sonra e, özellikle bırakılan e, ağlar veya plastik atıklar ve benzeri bütün bu popülasyonu, balık popülasyonunu azaltıcı unsurların tamamıyla da bir taraftan bizim ekiplerimiz, arkadaşlarımız mücadele ediyorlar. Oradaki deniz temizliğini, ağ temizliğini e, yaptırmaktayız. E, hem kaplumbağalar gibi ve benzeri e, canlıların yaşam alanını, e, onların zarar görmesini engelliyoruz. Hem de e, işte bu temizlikle de beraber, duyarlılıkla da e, yine balıkların çoğalmasını sağlamaktayız.